Emekliler intibak adaletsizliğinin giderilmesini istiyor.
100, 200, 220, 250 lira.
Ne zaman emekli oldunuz peki?
3 sene oldu.
3 sene oldu yani 2000'den sonra.
Evet, yani 300-400 liraya yakın fark var.
Ne kadar ödediyse o kadar alıyordur herhalde.
Öyle değil işte, ne kadar ödediyse o kadar alıyor değil ne yazık ki.
Niye?
2000'den sonra emekliysen düşük alıyorsun.
Aa, neden öyle yapıyorlar? Geçinemez ki millet, yazık.
Sen galiba onlardansın.
Bu mu sosyal adalet? Orada bir adaletsizlik varsa da onu da gidermek tabii ki yöneticilerin görevidir.
Aynı iş gücü, aynı iş günü ama 2000 öncesi ve sonrası diye ayrılıyor emekliler. Bankada hesaba yatan maaşlar arasında da ciddi farklar var. İşte Bakan Çelik, adaletsizlik varsa giderilir dedi. Yani 2000 sonrası için intibak sinyali verdi.
Bugüne kadar söylediğini hiçbir şeyi gerçekleştirmemiştir. Ona da soralım intibak nedir diye eveleyip geveleyip durur.
Eşitlemek demek intibak. Bugün emekli olup 720 lira maaş alan bir emekli 2000 öncesinde emekli olsaydı 1301 lira maaş alacaktı. Yani 581 lira daha fazla. Bugün en düşük emekli maaşı zaten 547 lira.
Kirada oturan bir insan, çocuğu olan bir insan aldığı emekli maaşında yaşamasına imkan yok.
En düşük emekli aylığı 1250 lira olsun. Bir daha da 2 ayda bir emekli konusu gündeme gelmesin.
İşçi Emeklileri Derneği Başkanı Hamdi Öz'ün açtığı intibak davasında 29 Nisan'da karar çıkması bekleniyor. Karar eğer lehlerine olursa en düşük emekli maaşı 1250 lira olacak. Yani bu dava 90 milyar liralık bir dava. Tutmuş mu kupon?
Yok. Deniyorum işte şey oldukça.
Emeklilerin durumu fecaat. Fecaat.
Bir daha Türkiye'de kimse emekli olamaz bu şartlarda.